Merhabalar. Sıkça sorulan bazı sorulara bu şekilde kısa videolarla cevap verme kararı aldım. Umarım siz de bunlardan faydalanırsınız. Ve ilk videomu da sıkça duyduğum bir soruya cevaben başlayacağım. Soru şu: Hocam biz kadın doğum uzmanına gittik, çatala çıkabildim, muayene oldum. Doktor sen vajinismus değilsin dedi ve biz bir süredir bunun için sıkıntı yaşıyoruz. Vajinismus olmadığımı söyledi, ne olduğumu da bilmiyorum ama bizim birleşme sorunumuz var. Ee, eğer birleşme olmuyorsa, olamıyorsa ve kadın doğum uzmanına da muayene olmuşsanız vajinismus olabilirsiniz. Çünkü vajinismus dediğimiz sorun kadının çeşitli sebeplerle kasılmasıyla birlikte penise izin vermemesi demektir. Yani kadın doğum uzmanına muayene olabilmeniz, onun sizin vajinanıza dokunabilmesi, çatala çıkabilmeniz, muayene sırasında çok da kasılmamanız vajinismus olmanıza engel değil. E, basit vajinismus dediğimiz aslında muayene olabilirsiniz, dokunabilirsiniz. Bazen kendi parmağınızı ya da eşinizin parmağını, belki kadın doğum uzmanının parmağını bile yerleştirebilirsiniz. Ama iş birleşmeye geldiğinde bunu yapamadığınız e, duruma da biz vajinismus diyoruz. O yüzden eğer bir e, kadın doğum uzmanı e, arkadaşımız size böyle bir şey söylerse lütfen e, ben vajinismus değilim de neyim diye çok daha e, kaygılanmak ve ne olduğunuzu aramak yerine e, cinsel terapist biriyle görüşüp aslında bunun aşılabilir bir sorun olduğunu ve basit vajinismus dediğimizi lütfen hatırlayın. Ve e, böyle bir sorun yaşayan birini biliyorsanız da lütfen bu videomdan bahsedin. Çünkü e, ben vajinismus değilim de o zaman neyiz sorusuyla birlikte o kadar çok arayışa giren bir sürü çiftim var. E, işte eşimde mi sorunum var yoksa benim sorunum başka bir şey mi? Ne yaşıyorum ben? İnanın e, vajinismus sorunu e, yaşıyorumdan daha zorlu ve daha kaygılı bir süreç oluyor bu çiftim için. Bu sebeple e, umarım bu kısa videomdan e, bu konuda faydalanır ve doğru kişiye ve doğru tedavi yöntemine ulaşırsınız. Hoşçakalın.